Of ya, kaç günden beri bu maçı bekliyordum. Ya ne yapacağız şimdi?
Niye gelmemiş ki rakip takım?
Ya ne bileyim ya, korkup kaçtılar herhalde.
Gençler hazır mıyız hadi? Bir, iki, üç.
Ya vallahi hiç hazır değiliz abla ya.
Aa ne oldu?
Rakip takım gelmemiş. Bunlar da böyle kala kaldı.
Ya. Ne güzel matematik sınavı stresini atacaktım ben.
E beraber oynarız biz de.
Ay nasıl yani?
Bayağı. Yani karışık bir takım yapalım, hep beraber maç yapalım, olmaz mı?
Ay almayayım ben, alana da mani olmayayım arkadaşlar.
Ayaz, ne dersin?
Yok abi, maç havamda değilim ben.
Ben varım. Çok da iyi olur aslında.
Ben de varım. Ay Öykü.
Ne var ya? Kızlar maç yapmaz diye bir kural mı var?
O zaman ben de varım.
Ay, yaşasın hadi.
Ya hadi gelin üzerinize bir şeyler vereyim ben.
Hadi, hadi beyler kalk. Hadi ya.
Hadi beyler. Git. Gel.
Gel. Hadi bir tanem hadi.
Hop. Ay of.
Hayatım ne yapıyorsun ya?
Ay ne bileyim, ne çabuk geldi o çocuk da ya.
Tamam gel hadi gel. Ya Burcu. Hadi abi hadi.
Gel.
Tekrar. Çok güzel be. Bu.
Tamam hayatım ya, bozma moralini. Bak görürsün, yeneceğiz onları.
İçeri içeri.
Bu maçı da alacağım, Öyküyü de.
Çekil lan ayağımın altından.
Hocam. Abi. Ama hocam ya. Evet. Hocam faul.
Gol.
Ya.
Gol ama.
Hocam.
Ee, vallahi tebrik ederim, çok hoş bir gol.
Ya Şeyma saçmalama, rakip takım onlar pembe giymiş, görmüyor musun?
Anladım Emre ama biz arkadaşız neticede. Her şeyden önce arkadaşız. Ay doğru söylüyorsun. Ya ben çok telaşlanıyorum, ne yapacağımı bilmiyorum. Sen neredesin? Neredesin sen? Aa!
Çekil çekil çekil. Öykü, Öykü. Bir şey oldu mu? Canın acıyor mu?
Acıyor biraz.
Bu, bu, buz koyalım mı buz?
Ay.
Acıyor mu?
Biraz.
Oynat bakayım. Acı var mı?
Az ama yok ya, boş ver.
Çık dinle istersen yine de bir.
Hayır ya, devam edeceğiz. Fena hırslandım.
Hadi tamam. Kalk o zaman.
Yürü be, yürü be. Hadi başlıyoruz.
Çok güzel be!
Koç.
Bırakma, bırakma, bırakma!
Emre boş. At.
Helal be! Atma kendini Ayaz, atma.
Hocam!
Hocam.
Hocam!
Devam, devam. Devam, devam.
Hocam görmüyor musun ya?
Gol! Gol! Harika be.
Hele şükür bravo.
Emre sağ.
Gel, gel!
Emre sağ.
Ay çok... Ay.
Oh yuh be!
Ne yapıyorsun ya? Ha?
Asıl sen ne yapıyorsun lan? He? He?
Böyle bir top mu var? Ha? Böyle top mu var?
Hayır, tamam Ayaz.
Tamam tamam.
Tamam abi, tamam.
Heyecana kaptırmışım kendimi.
Tamam ya. Olur böyle şeyler. Dostluk kazansın hadi.
Güzel güzel hadi.
Ver şu topu.
O ne oldu lan? Oldu. Burcu tut bebeği, tut.
Penaltı ya!
Ya Burcu.
Tuttum.
Ya kurban olayım, o el nedir Burcu? O el nedir yani?
Niye ya elle tutmak yasak mı ki? Ha.
Çekil. Çekil, çekil.
Beyler bakın durum sekiz sekiz. Eğer Ayaz golü atarsa bizim takım kazandı.
Hadi hayatım benim için.
Hadi Mete. Göster kendini.
Abi tut. Hadi.
Hadi hadi Ayaz hadi hadi gol gol.
Hadi Ayaz.
İyi vur.
Mete sol köşe Mete.
Abi, aa, ya Ayaz'cığım hadi ne olur ne olur benim için hayatım hadi.
Ayaz gol gol gol.
Hadi timsah.
Aa, aa timsah, timsah ben de.
Ne yapıyorsun Allah aşkına, sana diyorum. Ya sana diyorum ki onlar pembe formalı, pembe formalı.
Ama ben timsah dedim.
Evet Ayaz. Bu maçı kazandın. Ama Öykü'yü kaybedeceksin. Zamanın daralıyor, unutma.
Şşt. Ne çok eğlendik değil mi?
Hı, öyle oldu.
İşin var mı, bir şeyler yapalım mı?
Ya annemi görmem lazım ya. Konuşmak istediğim bir şey var da.
Ya Ayaz daha sabah gördün anneni, ne çok görüyorsun, yetmedi mi?
Öykü, biz kafeye gidiyoruz. Geliyor musun?
Geliyorum. Görüşürüz. Suratsız şey.
Alo anne.
Efendim oğlum.
Toplantı bitti mi?
Bitti bitti. Ofise dönüyorum şimdi.
Tamam, ben de geliyorum. Orada görüşürüz.
Ayaz bir şey mi oldu? Sesin iyi gelmiyor.
Tamam, gelince konuşuruz.
Peki.
Ayaz. Ne haber? İstersen bir yerlere gidelim. Biraz otururuz. Kafan dağılır senin.
Yok ya, ben annemi görmem lazım. Şu yangın meselesi var ya, onu konuşacağım.
Seni anlıyorum. Zor bir konuşma. Bol şans.
Eyvallah. Ya İlker, bu arada anlattıklarım aramızda kalsın, olur mu?
Tabii ki.
Nereye gidiyor bu?
Toplantısı varmış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.